Dinlenmeye alıyorum.
Şimdi e, yine tatlı kadar böyle hmm, damak zevkinizi şenlendirecek başka bir tarifimiz var. Ben size dedim program başında.
Versin. Şunu kestiklerimi koyayım.
Yani öyle bir şef var ki mutfağımızda sevinç çığlıkları atacak.
Ay, sağ ol, çok tatlısın.
E, bu lezzeti yapan bütün e, kıymetli izleyicilerimiz. Ne yapıyoruz? Çorbamızda neler var bir görelim.
Pazı var her şeyden önce.
Pazılı çorba yapıyoruz.
Evet. Şimdi şu sert kısımlarını, bu o, böyle blenderdan geçen çok o, inceltilmiş bir çorba olmayacak. O yüzden şu kısımları bir buzdolabı poşetiyle lütfen derin dondurucuya atıyorsunuz. Daha sonraki bir e, reçetede kullanmak üzere ayırıyorsunuz. Ondan çok güzel yumurta, yumurta yani kavurup yumurtayı kırabilirsiniz içerisine. E, salataya da doğrayabilirler ama birazcık hani sert kısımları olduğu için.
Salatalarına doğrasınlar. İşte ince ince yapıp salataya doğrasınlar, mükemmel bir şey olacak.
Evet, evet doğranabilir. Evet. Şöyle.
Bir gıda mühendisi olarak, Sevinç Hanım aynı zamanda gıda mühendisi biliyorsunuz.
Hı.
Evet.
Şimdi acaba bu bıçağın yerine bir ara tahta bıçaklar çıkarılmıştı, şey çıkarılmıştı. Onunla kessek mi kesmesek?
Hocam çok şehir efsanesi o. Yani bakın <laughs> şunun içerisindeki e, vitamin, mineralin bu, e, çelik bıçakla kaybolma yüzeyine oranı milyarda bir.
Çok az.
O yüzden e, ben o tahta bıçaklara falan çok inanmıyorum.
Tamam.
Yani e, o çok gerekli bir şey değil bence.
Ellerinizle doğrayınız. İnce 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 doğramak istiyorsunuz.
Olabilir. Ama o zaman biraz kaba olur. Bu çorbada biraz incelik gerekiyor.
Kaba ol.
Ama marulunuzu falan in, elinizde
Peki niye niye büyük restoranlarda şurada burada salataları kolay olsun diye mi şefler elleriyle doğrayıp getiriyorlar?
biraz da otantik olsun diye yapıyorlar.
Otantik diye, kolay olsun diye.
Yani özel, hayır. Bir de el emeğinin e, işi, işin içine girdiğini göstermek için.
El enerjisi, enerjisi çok önemli.
Evet.
Evet.
Bilhassa annenin enerjisi çok önemli.
Şimdi
Evet, çok fazla süremiz kalmadı. Hemen çorbayı ateşe koyalım.
Yani gevezeliği
evet.
Ocağımız.
kes demek istiyorum. Ben şöyle gideyim.
Hayır hocam, olur mu? Estağfurullah. Seyircilerimize mutlaka bu e,
Hemen hemen
Tamam.
tarifi paylaşmak istiyorum.
Tamam. Tamam.
Çünkü lezzet garantili harika bir pazılı çorba.
çok da kolay.
İçerisinde haşlanmış nohut var. E, buğdayımız var. Onları daha önceden haşladık.
Şimdi evet, haşlanmış olması gerekiyor. Bir taşım e, en azından güzel kaynatılıp şişirilip. E, çünkü bütün gazlar içinde kalır o zaman. E, şöyle yumuşatılmış. Tencerem bayağı küçükmüş. O yüzden bunların yarısını kullanıyorum ben şu anda burada.
Hı hı.
Bakliyatlarımı koyuyorum. Üzerine sıcak suyumu koyacağım. E, ya da şuradan suyumu da koyabilirim.
Heh, geliyor sıcak su ama isterseniz gelene kadar biraz koyabilirsiniz.
Azıcık koyayım.
Azıcık koyalım ki şey olmasın.
Üzerini üç parmak örtene kadar.
Mesela çok şahane bir iftar menüsü değil mi? Pazılı çorbamız var.
Evet.
Yanında da mantımız var.
Ben iftar sofrasında en aradığım şey birinci çorbadır.
Çorba. Çorba.
İkincisi de kahvaltılık çok severim.
Aa, ben de çok severim.
Çay kahvaltılık. Şimdi şu kadar. Üzerine şöyle biraz geçecek, birkaç parmak geçecek kadar. Hocam şuradan bir kaşık yaptık. Bu kaynasın. Ee, bu kaynadıktan sonra yeşilliklerimizi içine atacağım. Bu arada e, yoğurtlu bir terbiye hazırlayacağım. Yumurtasıyla.
Tamam.
Ee, peki.
Hazırlayalım, onu da görelim. Ee, nasıl hazırlıyoruz?
Tamam.
Bütün aşamaları çünkü görerek yaptığımız zaman, ya evde yaptığımızda daha pratik ve güzel oluyor.
Tamam. Evet, bu aslında klasik bir e, çorba, yoğurtlu çorba içi.
Şimdi mesela siz şeflere göre klasik, yani çok basit diyorsunuz ama biz evde yaptığımız zaman kesiliyor.
Çok haklısınız. Bu, bu çok...
Böyle yani tadı güzel olmuyor.
Evet, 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 o bizim şeyimiz, hatamız. Ee, ben de.
Estağfurullah, hayır, hatadan değil de.
Gerçekten öyle. Ben bunu nasıl anladım biliyor musunuz? Bir yemek, kuru, taze fasulyeyle ilgili bir reçete verdim.
Hı hı.
Genç bir hanım bana özelden yazmış. Sevinç Hanım, taze fasulyeyi nasıl ayıklayacağız diye. Böyle, hayır, bunu bilinmemesini hani hiç düşünmediğim için onu hiç bahsetmemişim hiçbir reçetede. Ama e, ilk defa yemek yapan insanlar var ve onları bunu sormasından daha doğal bir şey olamaz yani.
İçine limon mu kattınız?
Evet, bir yumurta sarısı, limon, yoğurt, evet.
Hı. Yoğurt.
Şimdi bunları
Şimdi burada tam bu noktada evet mesela e, hep şefler söylüyor. Sıcağı birazcık bununla ılıklaştırarak koyun diye, alıştırarak.
alıştırarak, şimdi birisi çok soğuk, birisi çok sıcak olursa yumurta pişer, yoğurt kesilir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çorbanın çok çirkin bir görüntüsü olur.
Hı hı.
O yüzden
Pazıları en son hangi aşamada katacağız?
pazıları şimdi bu kaynamaya başladıktan sonra bunu e, sosumuzu katacağız.
Peki.
Sosumuzu katıp kaynama devam ederken de yeşilliklerimiz zaten çok, pazının çok pişme süresi kısa. O yüzden de en son aşamada da pazımızı katacağız. Baharatlarımızı koyacağız.
Bu arada çorbaya tuz koymadık ama değil mi?
Koymadık henüz. Baharat kısmına geçeceğim.
Peki neden tuz koymadık? Kesilmesini önlemek için mi yoksa?
Hayır, hiç özel bir nedeni yok. Bunun bir kere kaynamasını bekliyorum. Ondan sonra baharatlarıyla beraber, e, sosumla beraber koyabilirim. Hatta sosun içerisine de şu anda katabiliriz istersen.
Peki. Buğday ve nohut iyice kaynayıp helmeleştikten sonra, birbiri içine girdikten sonra yaptığımız bu karışımı yoğurt, yumurta ve e, limon karışımını içerisinde karabiber bir de tuz kattık, görüyorsunuz şu anda.
Helmeleştikten sonra tuz, bir de kırmızı pul, acık kırmızı tatlı
Kırmızı biber.
Bir tutam. Evet, evet, evet.
Peki.
Böyle kattık.
Az sonra bunu çorbamızın üzerine yavaş yavaş yedire yedire ekleyeceğiz. En son aşamaya geldiğimizde de pazıları dökeceğiz içerisine.
Evet.
Ay şahane. Güzel bir çorba değil mi hocam?
Şunu
Hem besleyici hem lezzetli.
Çok güzel. Sağlık açısından çok güzel. Demir eksikliğini gidecek. Bir de Ramazan günlerinde bağırsaklarda sıkıntı olabilir. Yani kabızlık sorunu yaşanabilir. Bu çorba kabızlık sorununa çok iyi gelecek bir çorba. Kesinlikle kesinlikle yapsın.
doyurucu bir de hocam değil mi?
Hem tok tutucu özelliği var, bakliyatlar var.
Bakliyatlar var.
Tok tutucu özelliği var. Bağırsakları çalıştırıcı özelliği var. İftarda da sahurda da olur bu.
Peki. Ee, biraz sonra döneceğiz. Hem kekimizi süsleriz hem mantımız çıkacak.
Evet.
Onun üzerine özel bir süsleme yapacak Sevinç Hanım. Ee, sonrasında da çorbamızı kaseleyeceğiz, tabaklayacağız. Ay Allah'ım inşallah bu lezzetleri yaptığınızda ağız tadıyla yemenizi nasip etsin Rabbim.
Final görüntümüz. Evet, evet. Gönül hoşluğuyla, sağlıkla.
Çünkü çok önemli. Gönül hoşluğuyla. Aynen öyle. Heh, bak bu, bu, burası çok önemli. Direkt yoğurdu alıp bunun içerisine boşalttığımız zaman kesiliyor çorba.
Evet, bir de çok böyle aktarma tarzında değil de tabii ki, tabii ki.
Nasıl? Onu da bir görebilir miyiz? Onu da bir görelim.
Şöyle ne kadar ince ince koyabilirseniz iplik tarzında böyle.
Akıtarak. Ha. Direkt böyle boca ettiğin zaman şey oluyor.
E, o, o kesilebilir. Alışa alışa.
İp ip.
Evet. Isı farkı olmayacak. Büyük ısı farkı olmayacak aralarında.
Peki. Şimdi çorbayı yaparken ben Feridun hocama sözü bırakacağım. Evet efendim, çorbamız hazır.
Hazır.
Tatlımız hazır. Eline sağlık. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Ve mantımız hazır. Çıtır mantının güzelliğine bakar mısınız?
<laughs> Evet, nefis kokuyor.
<gasps> Nefis kokuyor. Yani damak çatlatır.
Şöyle hazırladım. Ee,
Domates salçası var üzerinde. Ne döküyoruz şimdi?
ben şu anda salça kullandım ama evlerde yaz domatesleri var ya kavanozlarda. Öyle yarım litre ondan, içinde bol tereyağı, birazcık su ama on daha burada su gerekti. Orada çok da gerekmez su. Hazırlayıp şöyle bir üzerine bunu döküp.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Üzerine de yoğurt mu? Ama süzme yoğurt.
Hayır, ben e, ayrıca servis tabağına alacağım bunu.
Heh.
O şekilde nasıl sunduğumu e, şöyle bir bakır tabak kullanacağım.
Nasıl tabaklıyorsun? Önce tamam.
Bakır tabağın zeminine yoğurttan bir yatak yapacağız.
Hı hı.
Şu çorba için tereyağımız geldi.
Çorba, evet hocam isterseniz siz yakın yağını.
Evet, o zaman dökelim onu da. Hadi afiyet şeker olsun.
Cos.
İftarda bereketiniz bol olsun.
Evet.